Karagöz. Karagöz Garson. Yazan Ekrem Bektaş. Oynayanlar Ercüment Balakoğlu, Ersin Sanver, İskender Bağcılar, Cengiz Küçükayvaz, Vural Buldu, Yaşar Özdemir. Müzik Taner Yüncüoğlu. Ses kayıt Fahrettin Yeltekin.
Lay la lay lay di la la lay lo lay la la di lay lo. Lay la lay lay di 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 lay la la lay la lo.
Oo Karagöz'üm gel bakalım. Biraz geç geldin ama zararı yok. Bundan sonra erken gelirsin. İşin hazır, hemen başla.
Ya Hacivat, ben bu garsonluk işini yapabilecek miyim yahu?
Elbette yaparsın Karagöz'üm. Dolu getir, boş al, hepsi bu.
Ya o zaman iyi yaparım yaparım.
Aman sakın müşteriyi kaçırma.
Neden yahu, öyle korkunç mu görünüyorum?
Hayır Karagöz'üm, sen beni yanlış anladın. Yani müşteriye nazik davran. Müşteri incelikten hoşlanır.
Olur Hacivat Çelebi, benim evde dar bir elbisem var, onu giydim mi incecik görünürüm.
Yahu öyle incelik değil Karagöz'üm. Müşteriye hizmet edeceksin. Müşteri hizmetten hoşlanır.
Elbette Hacı Cavcav, hizmetten ben de hoşlanırım.
Ama sen garsonsun. Karşındaki müşteri. Bütün iş sana düşüyor.
Sen merak etme Hacı Cavcav, hele bir müşteri gelsin, ben ona iş yaptırmasını bilirim.
Yahu olmaz Karagöz'üm, işi garson yapar. Sen ne derlerse onu yap.
Peki canım, ne derlerse onu yaparım.
Müşteri gelince gözünün içine bakacaksın.
Olur, gözünün içine bakarım, icabında göz damlası damlatırım.
Bırak göz damlasını Karagöz'üm.
Olur, merhem sürerim o zaman.
Yahu anlamadın Karagöz'üm, yani müşterinin ne istediğini gözünden anlayacaksın sen.
Neden yahu, adamın ağzı yok mu?
Ağzından sana ne be adam?
E bana bir şey yok Hacı Cavcav, adam çayı kahveyi nasıl içecek?
Bırak efendim bunları. Şimdi söyle bakalım, müşteri garsondan önce ne ister?
Ee, anlamadım.
Müşteri garsondan önce ne ister Karagöz'üm?
Ne bileyim ben, çay ister.
Bilemedin.
E kahve ister.
Bilemedin.
İçecek bir şey ister.
Bilemedin.
Dayak ister.
Olur mu canım, olur mu? Güler yüz ister.
Ya demek öyle.
Öyle elbet. İkinci olarak ne ister?
Çay ister, kahve ister.
Bilemedin. Nezaket ister.
Ya demek öyle.
Öyle elbet. Üçüncü olarak ne ister?
Çay ister, kahve ister.
Bilemedin. Temizlik ister.
Ya demek öyle.
Öyle elbet. En son ne ister?
Vallahi isteyecek hiçbir şey kalmadı. Hesabı öder gider.
Olur mu canım? Daha adam yeni oturdu.
Yahu deminden beri isteyip duruyor ya.
Bunları müşteri istemeden vereceksin.
Yahu Hacivat, bu adam içecek şeyi ne zaman ister?
Acele etme. En sonunda onu da ister.
Adam senin dediklerini isterken esas isteyeceğini unutur yahu.
Bunlar şıp diye olur Karagöz'üm.
Hı.
Şunu da unutma ki müşteri daima haklıdır.
Hı. Hı.
Mesela çay getirdim.
Hı.
Bir de baktın ki içine sinek düşmüş.
Hı.
Müşteriye ne diyeceksin?
Çayınıza sinek düşmüş derim.
Olmaz.
Fil düşmüş derim.
Canım bardağa fil sığar mı?
Sığmaz değil mi? O zaman deve düşmüş derim.
Deve de sığmaz Karagöz'üm.
Demek bardak o kadar küçük yahu.
Bardak küçük değil Karagöz'üm, deve büyük deve.
E peki ne düşmüş diyeceğim?
Beyefendi, bugün kısmetiniz var diye şaka yollu bir söz söyleyip adamı yumuşatacaksın. Ve hemen çayı götüreceksin.
Hı. Allah gitti çay desene.
Canım öyle şey mi olur? Hemen sineği çıkarıp çayı çabucak geri getirirsin.
Ya demek öyle. Şimdi anladım.
Aferin Karagöz'üm, aferin. Hah, bak işte bir müşteri geliyor. Hadi bakalım göster maharetini.
Hı, göstereyim maharetimi.
E, buraya kim bakay?
<laughs>
Uy, deli misin? Ne gülüyorsun?
Güler yüz istemiyor musun yahu?
<laughs> Sen bu ekşi surata güler yüz mü diyorsun? Bana önce bir çay getir.
E, aradakileri istemiyor musun?
Aramızda bir şey mi var?
E, olmaz mı? Nezaket var, temizlik var.
Sen bana bir çay getir. Başka bir şey istemiyorum.
Ya, şimdi çayınızı getiririm. Buyurun efendim çayınızı.
Uy, bu çayın içindeki nedir?
Fil.
Ne fili?
Afrika fili. Açlıktan bu hale gelmiş.
Madem bu fildir, bu filin hortumu nerede?
Hortumu dışarıda bahçe suluyorlar.
Ama bu filin kanatları var.
Onlar kanat değil, açlıktan meydana çıkmış filin kulakları.
Bu fili sevmedim. Sinek kılığına girmiş.
Ee, bu zamanda herkes bir kılığa giriyor. Bu da sinek kılığına girmiş.
Ben kılık değiştirenleri sevmem.
Öyleyse ben de hemen çayınızı değiştireyim.
Hiç önemi yok. Onu içinden çıkarırım.
Size zahmet olmasın efendim, ben çıkarayım.
Ne zahmet, bir fili kaldıramayacak kadar kuvvetsiz miyim?
Doğru, hiç olmazsa bir ayağından da ben tutayım. Öyle de olsa benim işim.
İ oldu. Tut bakalım. Hop.
Eh.
Tamam.
Şimdi e, sen bu çayı içecek misiniz?
Yok, başımı yıkayacağım.
Aa, İyi öyleyse ben size bir sabun getireyim.
Sen deli misin? Çay ne işe yarar?
Ee, baş yıkamaya eğilin de başınızı yıkayın.
Uy, sen nasıl garsonsun?
Ee, ben e, garson değil, hamam tellahıyım.
Uy, burası hamam mıdır?
Ee, burada hamamdır. Biraz önceki fil de buraya yıkanmaya gelmişti. Al bakalım sana. Al bakalım. Al bakalım sana.
Oy, uy, situm, ay, uy benim, ay, dur, ne vuruyorsun, ay, uy, ay, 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 uy, alo.
Dur lan. Al sana. Sallama be adam. Hamamda sırtını kesiliyorum. Al bakalım. Önce güler yüz, sonra nezaket, şimdi de temizlik. Al bakalım sana. Al bakalım. Al bakalım.
Uy, uy, uy.
Seni gidi müşteri bozuntusu seni. Önce güler yüz, sonra bilmem ne. Garsonluğun da senin olsun hadi cav cav. Hadi bana eyvallah. <laughs>
Hande akşamlayacak ol mehitaban bu gece vay. Ah kande akşamlayacak ol mehitaban bu gece vay. Aman ey, aman ey, aman ey, aman ey, aman aman ol mehitaban bu gece yar, bu gece vay.